Merhabalar ülkemin güzel insanları. Merhaba Edirneliler. Ben Ramiz Ülker. Sol Parti Edirne 1. Sıra Milletvekili adayıyım. Doğum yerim Hayrabolu Kılıçlar Köyü 1955. 1966 yılında Muratlı'ya göç ettik, Tekirdağ Muratlı'ya. Oradan o yıl Kepirtepe'yi kazandım ve öğretmen okulundan 1975 yılında mezun oldum. İlk tayinim Manisa. Manisa'da 3 yıl kaldım. Ondan sonra askerlik görevim için Diyarbakır'a gittim. 79'daki görevim bitince Diyarbakır'dan İstanbul'a tayin oldum. 2021 yılında emekli olana kadar İstanbul'un çeşitli ilçelerinde görev yaptım. 80 yılı öncesinde TÖPDER hareketinin içerisinde, 80 sonrasında da Eğitder, Eğitsen, Eğitimsen gibi öğretmen kuruluşlarının içerisinde yer aldım. Mücadelemi buradan öğretmen mücadelesi olarak sürdürdüm. 2021 yılından beri, yani 22 yıldan beri Edirneliyim. Edirne'de ilk geldiğim yıllarda ÖDP'ye kayıt olarak siyasi yaşamımı buradan sürdürdüm. ÖDP sonrası Sol Parti kurulduğunda Sol Parti içerisinden siyasete devam etmekteyim. 14 Mayıs seçimlerinde Sol Parti'nin milletvekili adayı oldum. Neden Sol Parti'nin milletvekili adayı oldum? Bunu sizlere açıklamaya çalışayım. Bir, Sol Parti devrimci bir partidir. Emek sermaye çelişkisi üzerinden siyaset üretmekte. İşçiyi, köylüyü, memuru, esnafı, tüm ezilenleri kucaklama çabası içerisindedir. Sol Parti laikliği savunur. Laiklik bir ülkenin olmazsa olmazıdır. Çağdaş bir ülke mutlaka ve mutlaka laik olmalıdır. Laiklik dediğimizde aklımıza ilk din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması geliyor. Ama Sol Parti sadece bu kadar değil, özgürlükçü laikliği de savunmaktadır. Din ve vicdan özgürlüğünü de savunmaktadır. Laiklik bir ülkenin olmazsa olmazıdır. Çünkü laiklik olmadığında siyaset başka eksenlere kaymakta, laiklik olduğunda siyaset olmadığında başka eksenlere kaymakta. Devletin dini olmaz. Devlet tüm dinlere eşit uzaklıkta olmalıdır. Sol Parti kamucu bir partidir. Yani özelleştirmelere karşıdır. Sol Parti geçmişte var olan ama bugün yok olan SEKA'yı, tütün fabrikalarını, basma fabrikalarını, şeker fabrikalarını geriye döndürüp onları savunur. Onların yok olmasını Sol Parti kabullenemez. Çünkü burada bir defaya mahsus devletin kamulaştırıp özelleştirip sattığı şeyler bir defa gelir getirmiştir. Ama bu fabrikalar dursaydı eğer şu an kağıt bu kadar pahalı olmayacaktı. Şu an ülkemizde sanayi çok daha farklı olacaktı. Ve şu an ülkemizde binlerce insan oralardan ekmek yiyecekti. Yani kesinlikle ve kesinlikle Sol Parti özelleştirmelere karşıdır, kamucudur. Sol Parti kadın haklarını savunur. Sol Parti kadınların özgürlüklerini savunur. Bu ülkede her ay 20'nin üzerinde kadınımız öldürülmekte. Bir yıl içerisinde bir sürü kadın cinayetleri işlenebilmekte. Sol Parti İstanbul Sözleşmesi'nin kesinlikle geri getirilmesini savunmaktadır. Gençlerimiz için de bir şey söylemek isterim. Gençlerimiz siyasetten kopuk olmasınlar. Gençlerimize güveniyoruz. Gençlerimiz bu ülkenin geleceğidir. Bu 14 Mayıs'ta kesinlikle hiç ihmal etmesinler. Gidip kendi geleceklerini ve ülkemizin geleceğini düşünerek oylarını kullansınlar. Eğitimin parasız, nitelikli, demokratik eğitim olmasını savunur. Parasız eğitimi savunur. Parasız sağlığı savunur. Sol Parti ekolojik ve çevre olaylarına karşı duyarlıdır. Hepinizin bildiği gibi Edirne'de Ergene'nin kirliliği olayında, Saroz olaylarında, Vaysal'daki taş ocakları olaylarında, Sazlıdere'deki taş ocakları olaylarında, Söğütlük'teki olaylarda Sol Parti her zaman halkıyla, insanlarla birlikteydi, iç içeydi. Sol Parti çevreci bir partidir. Bunun için Sol Parti önemlidir. Ayrıca Sol Parti tam bağımsızlığı savunur. Ekonomik, kültürel, askeri, mali bağımsızlığı savunur. Aynı zamanda Sol Parti cemaat ve tarikatların kapatılmasını savunur. Sol Parti İstanbul Sözleşmesi'nin kadın haklarının savunucusudur. Sol Parti NATO'dan çıkmayı savunur. İşte bütün bu nedenlerden dolayı Sol Parti'ye oy istiyoruz. Sol Parti'yi sizlere seçimlerde anlatmaya, taleplerini sizlere iletmeye çalışıyoruz.
Tabii ki Sol Parti'ye oy isterken bu önce de şunu belirtmek istiyoruz. 14 Mayıs'ta bir seçim var. 14 Mayıs'taki seçim çok önemli. Tarihi bir seçim. Bu seçime giderken bir oy Kılıçdaroğlu'na diyoruz. Bunu çok önemsiyoruz ve Kılıçdaroğlu'na güveniyoruz. 86 milyon insanın güvenini kazanmıştır, kucaklayabilmiştir ve totaliter rejime karşı hukuk devletine kurabileceğine inanıyoruz. Parlamenter sistemi getireceğine inanıyoruz. Onun için bir oy Kılıçdaroğlu'na istiyoruz. Bunun yanında bir oy da Sol Parti'ye istiyoruz. Bunun nedeni de şudur. Sol Parti başta da söylediğim gibi sosyalist bir partidir, devrimci bir partidir. Sol Parti devrimci yol geleneğinden gelen kültürün, bilgi birikimin üzerinde inşa edilmiş bir partidir. Yok olmaması gerekir, çoğalması gerekir ki ülke çağdaşlaşabilsin. Solu olmayan ülkelerde demokrasiden söz edemeyiz. Onun için diyoruz ki 14 Mayıs'ta bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy da Sol Parti'ye. Hepinize saygı ve saygılarımı sunuyorum.